Şimdi gidelim Ankara'ya. Çok fazla tartışılıyor. Anka Park işte en sonunda davaların sonunda, yıllarca süren davanın sonunda Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne devredildi. Ve bugün İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'le Mansur Yavaş o enkazı gezdiler.
Bildiğiniz çöplük olmuş. Yani her şey atılmış. Çöplük gibi. Gerçekten inanılmaz yani. Bu kadar, bu kadar, bu kadar dinozor dünyanın hiçbir yerinde görmedim.
Dinozor, dinozor, dinozor. Ben öyle bir dinozor bırakmadım ki.
Niye böyle bir dinozor takıntısı?
Geçmişine gitmek lazım efendim.
sekiz milyon dolar harcanan dinozorların, kurumuş her ağacın, hurdaya dönmüş her oyuncağın gölgesinde yaşadı tüm şaşkınlığı. Hayretler içinde inceledi İYİ Parti lideri Meral Akşener. sekiz yüz bir milyon dolar güncel kurla yaklaşık on dört milyar liraya mal olan ancak harabeye, dev bir demir yığınına dönen Anka Parkı.
Ay içim acıdı ya. Yani. Her şey kurumuş. Yani nasıl bir göz göre göre. Bu ne? Ay korkunç. Yazık.
Mimarı Melih Gökçek, güncel kurla on dört milyar liraya yapılan, sonrasında finansman krizi, işletmeci sıkıntıları ve borçları nedeniyle kapısına kilit vurulan Anka Park'ın siyasi ilk konuğuydu Akşener. Mihmandarı üç yıllık hukuki süreç sonunda tema parkı devralan Büyükşehir'in Başkanı Mansur Yavaş.
on bin tane var burada.
Dolu.
Çürüdüler öyle.
Dünyadaki örneklerin hepsi zarar ediyor. Buna rağmen inatla yapıldı. Yargı eliyle çürüdü.
Başkan Mansur Yavaş hem mevcut durumu yerinde gösterdi hem de üç yıllık tüm hukuki süreci anlattı. Tema Park, Gökçek'in yanlış kararları ve sonrasında yargı eliyle çürümeye terk edildi derken Gökçek'ten ilginç bir çıkış geldi.
Her hırsızlık hadisesinden sonra bu park çürüyor, yapmayın, etmeyin. Ee, bizzat gidip hakimin kendisine görüşülmesine rağmen yedi kez e, maalesef reddedildi.
Anka Parkı iki bin on dört yılında vaat olarak yaptım. Anka Park için onay verdi bana yüzde kırk beş oy Ankara'da ve öyle belediye başkanı oldum. Yani Anka Park e, halktan onay almış bir şeydir.
Kontrole gitmesini e, öneriyorum. Bir e, ruh sağlığından endişe ediyorum gerçekten. Tedavi olsun muhatap olurum.
Patronu nankör diye seçmeni suçluyor. Sayın Gökçek'te de Ankaralılara siz sorumlusunuz demek düşmüş.
Sizin hiç mi sorumluluğunuz yok?
Enkaza dönen Anka Park için Çevre Bakanı Mansur Yavaş'ı sorumlu tutmuştu. Melih Gökçek ise hem Ankaralıları hem de Çevre Bakanı'nın aksine kendi partisinden, kendinden sonra başkanlık koltuğuna oturan halefi Başkan Mustafa Tuna'yı.
Ben Anka Park'ı sağlam olarak teslim ettim. Mustafa Tuna yanlış bir ihale yapmak suretiyle buranın çalışmaması için elinden gelen her şeyi yaptı.
Atatürk'ün hayali vizyonu bugün gelinen nokta. Niye Atatürk'e bu kadar derin bir alerji duyduklarını anlamış oldum. O vizyona ulaşamamanın getirdiği ağır bir travmatik kıskançlık gördüm burada. Yazık.
Akşener kızgındı. Anka Park'ın geleceği anketi için ilk yirmi dört saatte katılan elli bin kişi gibi o da fikrini söyledi.
Ders olarak şehircilikte, Mühendislikte okutulmalı. Bir inatlaşma uğruna milletimizin vergisi, parası çarçur edilip havaya atılır.
elli bine yaklaşan görüş en fazla yeşil alan istiyorlar. Yoğun ağaç olan yerleri hemen çok kısa zamanda açacağız.
Garibim ne olmuş? Size doğru bak <laughs> diyor ki kurtar beni. <laughs>
Kurtaracağız inşallah.